Yoğurt.
Yengem tarhana karmış.
He.
Hem de o kadar çok ki nasıl yiyeceğiz ben bilmiyorum. Herhalde bize de verirler gelince falan.
He. Tabii.
Neler koydun yenge içine?
Un,
Un,
yoğurt, bir de kırmızı biber, biber.
yoğurt.
Ayşe nane neyi de koydu.
Ha, Ayşe ablam nane koydu.
He, nane. O domates koydu, nane koydu, kardı.
Hı. Ha.
İşte eşkidi. Şimdi eşkimeye
Kaç günde ekşiyecek? Burada da var bakın.
Çarşambadan, çarşambadan bu yana eşkidi.
Bunun rengi başka renk duruyor.
Ona bugün yoğurt koydum.
Hmm, bunda, bunda bir karıştırsana, bu biraz kabarık mı ne?
Mı? Yoğurt az koydum. He. Yoğurt kabartmaz.
Öyle mi?
Ha.
Yok. Sonra koydum ya ilkin kabart.
Ha.
Tuz koydum.
Tuz tuz, he tuz da var. Maya koyduk azıcık.
Ne mayası?
Bak şu şey, kuru mayadan.
Kuru maya. Ha, bildiğimiz mayadan koydunuz.
Hmm. He he azıcık.
İlk önce bu kabarıyor, kabarıyor.
He.
Karıştırıyorsunuz, geliyorsunuz, gidiyorsunuz.
İşte şimdi de
Sonra yirmi gün mü duracak?
yirmi, yirmi bir, yirmi iki ne durdurursan.
Hmm, sonra da sereceğiz mi? Şey,
Sen kurutmaya.
işte
Sereceğim.
Torbaya koyak mı?
çarşaflara sereceğiz, doğru mu?
Tabii tabii.
Torbaya koyacağız.
Çarşaflara sereceğiz. Bir de
Tor
Torbaya koy, belki koruk belki komak.
bu var.
İşte çarşaf.
Çarşafa şöyle silkeruk.
Ha.
Hmm.
Video gitti şurada.
O zaman da eşkisi gidiyor diyorlar.
Öyle mi? Torbadan da gider.
He.
Ha.
Torbadan da gider.
Çarşafa, beyaz çarşafa sereceğiz. Kaç gün duracak orada?
Kuruyunca alacağız.
Yani kaç günde kuruyacak? Bir gün mü?
Bilmem hava çokluğuna bağlı.
Üç gün mü?
Havanın durumuna bağlı.
Havaya bağır. Güneşte mi duracak, gölgede mi?
Güneş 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 olursa bir günde kurur.
Güneşte duracak. Sonra onu elimizle ufalayacağız.
Yani kolay bir el yiyeceğiz.
Doğru mu? Ha, bir de elekten eleyeceğiz.
Tabii canım.
İnce olacak. İnce mi olacak elek?
Bidon hele olacak da istirden ediyorum benim.
Bildiğin elek. İlistirden. Ha.
Bir şey yok.
İyi. Bu kadar yani bak. Bir, iki, üç, dört taneden.
He.
Ha, bir de burada var beş. Beş taneden. Kaç kilo çıkar veya kaç torba mı deniyor?
Bilmiyorum ki ne çıkacağını da bilmiyorum.
Daha cıvık.
Ha.
Şu, he, onlar süzülecek. Şunlar Ayşe'nin, şu ikisi de benim işte.
Hmm, epeyce çıkar.
He, Ayşe karıken ben edemem. Hiç edemem.
Hmm.
Ayşe karıken ben.
Geri buraya yere mi döküyor?
Şuraya bakıyordum. Sen Ayşe'ye döndü burada yok. Ne gidiyor?
Nereye?
Aha şurada bu diyor.
Ha şu tarafta. E, o zaman her zaman yok muydu çiçekler orada?
He, bu yok.
İskilip'te babaannem de yapardı. Bir beyaz çarşafın üzerine ona onu böyle sereceksiniz.
Nesne oluyor mu orada?
Serdikten sonra o orada kuruyacak.
Biber olur.
Maydanoz ekmişler.
Şey, ben de diyorum ki Ayşe, şu komşu var ya.
Kuruyacak. Arkasından da iki elinizin arasına alacaksınız tarhanayı.
He. Şu boşluk ya.
Kurudu ya.
Orada diyorum şey ne varsa eşek ne?
Bakın.
Eşek Yola ya şöyle.
He.
Nasıl göstereyim? Tek elle gösterilmez.
Üstüne tahtamızı da koyalım da diyorum. Orada bizim de
Anne iki elin arasında tarhanayı nasıl yapıyorsun bir göstersene. Tarhanayı elin avucuna koydun nasıl yapacaksın?
Şöyle şöyle ufalıyor.
Ha öyle öyle yapacaksın, ufalanacak.
şöyle şöyle sürersen de şöyle şöyle de sürersin.
He, böyle de dersin. Şöyle şöyle de.
Dizine nasıl? Ha tahtada mı?
Dizine.
Tahtaya koyarız.
Tahta değil şey.
Tabla. Ha şey çarşaf.
Çarşaftayken o var o.
Çarşafta şöyle şöyle yapacağız.
He.
Ha anladım.
Bir şey dedim, e, yengem diyordu ki dedim, elti taş getir dersin, kurutma fazla derdi dedim.
He. Zor oluyor. Şimdi o da şimdi.
Robot yok yok öyle misali öyle derler de.
Ha taşla vurulur yani zor olunca öyle mi?
Taş, şimdi robottan
Hmm.
He he kendine zorlanıyordun ama
çekiyoruz.
Anladım.
şimdi öyle değil.
İşte öyle arkasından da tarhana oluyor. Çorbasını yapıp yiyoruz. İskiliplerin tarhanası da güzel olur.
İşte sana diyordum ya yoğurdu süzdür de kar diye.
Yengemki de güzel olur.
He.
Ben yoğurdu süzdürüyorum iyice öyle yatar.
İyi bunlar süzülmüş yoğurt mu hem de?
Benim dört elkesi süzülecek, iki elkesini sabahleyin süzdürdüm.
He.
Biraz sil.
Tabii verdi şey.
Ne?
Necla'nın İskilip'te hani karşı komşusu baklava da yapıyor, tarhana da yapıyor.
Tahminayım otuzdan beri.
He.
Bir kilosu mu otuz lira?
Bir kilosu otuz lira.
Hmm. İyi.
Geçen ben de pahalı mı dedim, şey dedi.
Güzel ama.
Geçen seneki fiyat teyze dedi.
Kırkalım, kırkılmış şimdi.
Öyle mi?
Hı.
Bak Zere Ayşe'ye.
Şey Hatice gelin dedi ki bizim,
Ayşe'ye iki kilo aldık işte.
Ayşe dedi ki bizim gelin, Hatice gelin, şey dedi, bizim dayımın kızları gelmiş, Emine ile Fatma, Ankara'da.
Hı. Tamam. Ankara'dan. He.
Onda şey etmişler, öğretmeninden iki gecelik yer ayırttırmışlar.
Hı.
Orada yatmışlar İskilip'te mezarlık mezarlık gezmişler. Demişler ki tarhana aldık, baklava aldık işte. kırk liradan aldık kilosunu demişler tarhananın.
Ha.
Tarhananın kilosunu kırk liradan almışlar.
İşte o bize otuzdan altmış lira verdik. Betül Ayşe'ye aldık şeyi.
Ha.
Biz tarhanayı ucuz almışız.
Geçen geldik ya Ramazan'da bir
otuz liradan altmış vermişiz.
He.
şeye Muhammed gibi.
Bu kadar yeter.
Öyle bir gece ablam da yattı. Gece de Muhammed de yattı.
İki.
Onlar öyle dedi.
Annemle yengemin İskilipçe konuşması.
Muhammed Bey geçmiş mi?
Kıbrıs. Oo, millet havuza girmiş. Ben deniz seviyorum, bakalım. Kayıyorlar. Vay. Denizden çıktık. Denize gidiyoruz şimdi. Hemen sola döndük. Sonra tekrar sol. Geliyorum deniz. İncirler henüz küçük. Bakın. Bunlar da olgunlaşır. Narlar biraz büyümüş. Bizim bahçemizde de var. Bunlar zeytin. Ya çok güzel. Allah'ım ne güzel nimetler veriyorsun sen bize. İyideler. Şu solda havuz var. Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Aa, bakar mısınız?
Burası Girne, Kıbrıs'ın güzel bir şehri. Oscar Resort Otel'deyiz. Şimdi havuza gidiyoruz. Ondan sonra da denizde sefa süreceğiz. Ben zaten havuzu değil, denizi seviyorum. Havuz her yerde var. Ankara'da da. Evet, havuz da burada. İşte üçten dörde kadarmış. Şu anda suyu kestiler. on on bir arası, bir iki arası ve üçten dörde kadar. Vay vay vay. Ha, burada yazıyor saatleri. Burada da salıncak var. Çocukları olanlar onları sallayabilirler. Çeşit çeşit yerleri var bunların. Evler de var. Bakın. Belki bunların yemekleri yoktur. Kendileri yapıyorlardır isterlerse. Aa, denizimiz burada. Zeytinler. Denizimiz çok güzelsin. Dupduru. Hiç dalga yok. Havuz gibi. Ay. Otelimiz orada. Kıbrıs'ın kumsal denizi. bir Temmuz iki bin yirmi dört burası Oscar Otel'in plajı. Öyle diyelim, tam onun önündeki plaj. Kıbrıs Girne'deyiz. Su ılık. Şimdi ilk defa gireceğiz. Terliğe falan gerek yok. Taş yok yani çünkü kumsal. Orada da bizim plaj. Oscar Resort Otel'in havuzlarından birisi de burası. Çocuk havuzu da var. Otelimiz orada. Plaj da oradaydı. Vay vay vay. Çok güzel burası. Bu da limon. Ne güzel.
Otelimiz orada. Havuzumuz. Buraya da gireriz inşallah. Kimse yokken. Pırıl pırıl sular falan. Biraz çiçekler dökülmüş. Burada çok güzel. Şunlara bakın. Burası da tatlılar. Deniz manzarası da orada. Yok yok, elhamdülillah. Bugün kahvaltımız böyle. İstiyorsan al. Al al. Şurada ekmekler var. Burada kızartma makinesi. Burada peynirler. Çeşit çeşit çaylar. Soğuk süt. Karpuz. Salatası, yoğurt. Elhamdülillah. Yok yok. Burada da kahve.
Aldığım kahvaltım. Ne bir keyif ya! Burada da bir havuz daha var. Evler var. Ben buradayım. Ha, ciddi dalga var burada ya. Allah Allah. Havuzu görüyor musunuz? Nasıl dalga? Allah Allah. İyice dalga yapmışlar. Dalgalı havuz. Ne gerek varsa dalgasız deniz ararken dalgalı havuza girmek çok mantıklı değil bence. Şimdi dalgalı havuzdan çıktık. Diğer havuza gidiyoruz. Yani burası nasıl biliyor musunuz? Seç beğen gir. Dalgalı havuzu beğenmezsen dalgasız havuza gir. Onu beğenmezsen denize gir. Onu beğenmezsen kaydıraklı havuza gir. Bir sürü seçeneğiniz var. Burası da çok güzel.
And it does that beautifully. It's all wrapped up in a super.
Tamam mı? Teşekkür ederim. Neydi böyle? Minnacık.
Burası Kıbrıs. Kiralık araçlar. Böyle hemen otelimizin önünde duruyor. Bakın şimdi. Fark edecek misiniz? Hepsinin direksiyonu sağda. Burası Oscar Otel. A M G. Oscar. Burası Girne'de otelimizin önü. Bu i yirmi. Bu Nissan. Ben buradayım. Nissan Note. Bu Sun Rent a Car'mış. Şimdi hepsinde araçların gördüğünüz gibi direksiyonları sağda. Trafik de soldan akıyor. Önemli olan bence bu. Direksiyon sağda. Bakın göbeğine. Bakın. Ya. Karşıda da Hyundai var. O da kiralıkmış. Aa, burada şey var. Oscar'da. Değişik yüksek bir araba var. beş yüz seksen olan. Onun da içine bakalım. Doğru. Bak bu güzelmiş. Eskimiş gerçi de olsun. Bu da güzel. Kiralık arabaları da görmüş olduk.